Evet sevgili arkadaşlar, bizler Beypazarı'na doğru yola çıktık. Burada ışıl ışıl parlayan bir yerde öyle duralım. Durduk daha doğrusu, istem dışı çağırdı. Ne olduğunu anlamaya çalışacağız şimdi hemen. Şurada tornavidamızı alalım. O parlıyor dediklerim bunlar.
Bak şurada var bak.
Şunlar.
Gel. Gel şurada bir tane bir büyük bir yer göstereyim sana.
Burası bu şey değil mi ya? Şuna baksana.
Selenite benzettim ben de tam bilemedim. Mika da olabilir.
Hmm, biraz daha sert bence bunlar.
Selenite de benziyor. Mika gibi durmuyor zaten. Her yerde var.
Her yer pasparlak. Şu ileride biraz daha fazla vardı. Sanki çölde yürüyor gibiyiz. İşte bakın.
Komple kütle var burada.
Hmm. Tamam. Evet, bu selenit.
Değişik bir selenit ya.
Aynen öyle.
Bak burada kafa yapmış. Burada kafa var.
Aa, burada temiz parçalar bulabiliriz aslında.
Selenit kafası var. Bak komple var. Bak.
Hmm, çok güzel.
Arkadaşlar yolda araba kullanırken gördüm bunu. üç yüzde gidiyordum yani.
üç yüzle gidiyordun, gördün. Gerçekten burası selenit kafası.
Resmen burada
Bakın. Kocaman. Selenit videomuz da yolda. Bunu da onunla beraber birleştirebiliriz. Çok güzel.
çok
Mika'ya benziyor. E, kalsite benziyor ama e, farklı bir şeyi vardır selenit'in yapısı. Ayırt edebiliyoruz yani.
diğer taraflarda topladığım selenit gibi değil.
Bu senin aragonit kristallerini bulmuştun ya, ona da benziyor sertliği. Ama
Aragonit'le alakası yok.
selenit e, kırılganlığında değiller. Biraz daha böyle şey olmuşlar, sertleşmişler.
Daha
Belki başka bir şey de olabilir.
yolda giderken yine bir şey
Şu çöl gülü dedikleri şeylere benziyor. Bunun üstü full parıltı. Aşırı güzeller. Burası tamamen bu yapıyla dolu. Bakın. Çiziliyor. Yani üç, üç falandır sertliği. Işıl ışıl. Evet, selenit.
Çok güzeller ya.
Çok güzeller.
Arkadaşlar güzel bir keşif yani. Ne olduğunu bilemiyorum ama inanın güzel bir keşif yani.
Gerçekten güzel bir keşif. Tebrik ederim. Çok hoş. Baksana ne kadar güzel duruyor. Böyle kat kat mikavari bir oluşum.
Şurada değişik bir taş daha var. Ona da bakalım.
Şuna baksana.
Evet. Ya selenit gibi duruyor ya. Ama selenit, bizim bulduğumuz selenit çok kaliteli bir selenit değil yani.
Değil ama sonuçta selenit. Ruhu bir. Şuna bakın. Tamam, çok fazla alma ya. Almadan da geçemiyoruz. Şuna bakın. Böyle onlarca kar tanesi birleşmiş gibi. Bakın.
Şurada daha saf bir şey var. Kar taneleri birleşmiş gibi duruyor değil mi? Bakın. Evet, bunları size bir gösterelim dedik. Bugün çok daha güzel renk renk taşlar bulacağız. Bunların tamamını size göstermek için de şimdiden heyecanlıyız.
Bir taş daha var böyle değişik.
Bakalım.
Bunu çıkarabilirsem.
Enerji bulmanız dileğiyle peki.
İyi yayınlar. Şu anda Konya yolundan Kayseri Develi'ye yolculuk yapmaktayız. Eşim, kızım ve ben birlikte. Sizden Demet Akalın'dan Yerinde Dur şarkısını istiyorum.
Şunları bir koy.
Kızım çok seviyor.
Çok teşekkür ederiz.
Ver.
Sıradaki şarkımızı size de armağan edelim. Bakalım sıradaki şarkıda bir
Oh! <laughs> Çöktük resmen. Vay, şuna bak.
Evet, bu
Çakmak taşı mı?
çakmak taşı gibi. Jasper.
Yerin dibinde. Üf. Ney?
Bir dakika su getireyim. Yumuşak bir şey. Çiziliyor ama bu araziye ait değil bu ya.
Düşmüş.
Bilemedim yani. Kireç taşı.
<laughs>
Mermerimsi mermer gibi.
Yani bana da mermerimsi gibi geldi.
Buralarda da mermer ne arasın?
Mermer birazcık zor bulunur kısımlarda. Evet. Gayet güzel. Selenitlerimizi bulduk böyle. Jasper'ımsı çakmak taşlar. Süper. Bunlar da keza kahverengi jasperlar. Şu da. Devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Evet, devam ediyoruz.